İnternette seninle ilgili muhtemelen doğmadan 20 yıl önce nüfus kağıdı çıkartmış, başka bir açıklaması olamaz bu dinçliğin. Yaşından 20 yaş genç durmaktadır diye bir yorum var seninle ilgili. Ve ben bugün yine yayının başında söylediğim gibi seninle ilgili bilmediğim bir gerçeği öğreniyorum ki sevgili Muazzez İlmiye Çığ senin teyzen.
Evet. Evet.
Kendisi Sümer ve Asur uygarlıkları üzerine çalışmalar yapmış bir Türk arkeolog, dil bilimci ve yazar.
Evet. Atatürk'ün Almanya'ya yolladığı bir bilim
Aynen. İnsana.
adamı, bilim kadını.
Evet, evet. Ve çok kıymetli hepimiz için onun öğretileri, anlattıkları ve sen onun yeğenisin.
Evet.
Ve yakın zamanda kaçıncı yaşını kutladınız Muazzez Hanım'ın?
110.
110.
Maşallah. Ama biraz tabii yaş ilerleyince durdu ama çok yakın geçen senelerde, iki sene evvel telefon ettiğimde teyze ne yapıyorsun diyordum hep. Ya gene bir şey istediler de onu yazıyorum bilgisayarda <laughs> diyordu bana.
Bilgisayarda kalbim.
Tabii, tabii o sırf kullanıyor. Bir de espri yaptı bana doğum günümde, dedi ki sen biliyor musun dedi, bu dünyada senin doğumunu benden başka hatırlayan kimse yok dedi. <laughs> Çünkü evde annemle beraberlerdi onlar. Beni büyütenler onlar çünkü. Evde bebekliğimle eline gelmişim.
Ya.
Böyle bir şey. Allah uzun ömür versin.
Onunla büyümek amin. Sağlıkla, acısız, dertsiz bir ömür versin Muazzez Hanım'a.
Sağlıkla, sağlıkla. Tabii.
Çünkü bize kattıkları inanılmaz. Gerçekten çok kıymetli bir bilim insanı.
Korkunç, evet. Evet.
Onun yeğeni olmak nasıl bir şey?
Böyle şeyler insana sorumluluk veriyor, biliyor musunuz?
Evet, bence de.
Yani mesela ben bunu böyle lütfedip bazı kuruluşlar ödül veriyorlar işte ömür boyu başarı ödülü falan derken ben hep şunu söylüyorum, biliyor musunuz? Her ödül benim omuzlarıma biraz daha yük bindiriyor. Çok daha dikkatli olmam lazım. Yolda yürürken bilmem şurada burada yere kağıt atmamam lazım mesela.
Evet. Evet.
Her şeye çok çok dikkatli davranmam lazım.
Evet.
Benden sonrakilere karşı sorumluluğumu hissetmem lazım. Yani ne yapmam, ne yapmam, neleri öğretmem, neleri tavsiye etmem, nasıl davranmam, bunların hepsini planlamam lazım. Yani ayakkabıyı giyip evden çıkarken de dikkatli olmak lazım. Boyasız pabuçla çıkmamam <laughs> lazım mesela falan filan, böyle espriler.
Çok doğru. Çok doğru.
Ama doğru bu. Doğru. Onun için böyle bir teyzenin yeğeni olmak da tabii bir şeyler etkiliyor insanı.
Neler anlatıyordu size? Siz küçükken.
Eniştem burada Topkapı Sarayı'nın müzesi müdürüydü, müze müdürüydü. Teyzem de Ayasofya'nın müze müdürüydü o zamanlar. Yani bundan kaç sene evvel? 30 sene, 40 sene evvel. Annemle babam geldiklerinde lojmanları da Topkapı Sarayı'ndaydı tabii. Orada misafir ediliyorlardı. Bana soruyorlardı nerede annem baban dediklerinde Topkapı Sarayı'nda kalıyorlar diyordum ben de.
Bu da arkadaşlar arasında espri konusu oluyordu.
Çok havalı.
Çok tatlılardı, çok tatlı bir hayatları vardı onların.
Çok.
Hepsine Allah rahmet eylesin, annem ve babamın diyorum. Teyzeme Allah uzun ömürler versin.
Allah rahmet eylesin.
İşte böyle bir aileyle geçinip gidiyoruz. Ama dediğim gibi çocukluğumu hatırlıyorum da büyük keyifti. Büyük şeylerdi.
Muhteşem bir şey. Çok büyük bir şans. Ben eminim zaten o şansın tadını da çıkardığınızı ve kıymetini de bildiğinizi.
Evet.
Arka Sokaklar dışında tabii ki geçtiğimiz sene, bir önceki sene Kuş Uçuşu'nda rol aldın Zafer abicim.
Hı.
Sonra da Prestij meselesinde Fahrettin Aslan rolünü oynadın değil mi?
Ha, evet. Evet.
Şimdi dizi çekimlerinin dışında yazın mı çalışıyorsun bu projelerde? Nasıl organize oluyorsun?
Yok, hayır. Hayır, yok. Bunlar hep birer ikişer günlük öyle işler.
Ha öyle.
Yani ben hatta kuş uçuşu işinde de söyledim. Yani biraz ben size bir takım şeylerden dolayı fazla, hayır siz onu istiyoruz dediler.
Hı hı.
2 gün çalışma yaptık. 2-3 gün yani zaten onun da sete haber vermiştim. Hiçbir şey olmadı. Mahsun'la da zaten bir gün çalıştık.
Evet, Prestij meselesinde.
Aman abi ne olur falan filan dedi. Bir günde bitirdik işi. Mahsun'la bundan evvel yaptığımız dizilerde Kayseri'de ve de daha sonra Kars'ta falan filan yaptığımız dizilerde onlar da uzun boylu.
Evet. Hı hı.
Bitlis'te Beş Minare'de falan filan.
Evet.
Onlar bayağı uzun çalıştığımız filmlerdi.
Aynen. Ne yapıyorsun?
Hatta
Belli bir kuralın var mı? Çünkü sen çok disiplinlisin ve çok net bir tavrın var hayata karşı her anlamda. Dizi setlerinde de bunu yapıyor musun? Belli günler çalışırım, belli saat çalışırım. Yani hani yoruluyor musun, zor geliyor mu?
hayır, hayır.
Çünkü bir yandan da çok koşuşturmalı, aksiyon dolu sahneleriniz oluyor.
Evet.
Ve sen koşuşturuyorsun yani.
Şunu, ama şu, ben böyle prensipler koymak istemiyorum. Çünkü bu prensipleri bozmak zorunda kalıyorsunuz.
Hı hı. Ha,
Koyulan prensip prensipliğinden kayboluyor. Ve bu dizinin selameti bakımından da çoğunlukla dezavantaj oluyor.
anladım.
Yani ben 2 gün çalışırım demek pek gerçekçi olmuyor.
Olmuyor.
Öyle bir şey geliyor ki, bölüm geliyor ki sizin 4 gün çalışmanız gerekiyor.
Senaryo.
Bir oyuncu olarak da bundan kaçınmak istemiyorum doğrusunu istersen.
Hmm.
Niye oynamayayım ki? Oynamaktan hoşlanıyorum.
Tamam.
Yoksa öbür türlü evde otururum. Geçen günde hatta hala ben bir oyunda da oynamak istiyorum tiyatroda ama Şevket'le konuşuyorduk da zor. Dizinin seyyal, özgür saatleme, yani istediğiniz zaman olmuyor da istemediğiniz zaman da çağrılabiliyorsunuz.
Ha.
İşiniz olduğu zaman da
Haftada kaç gün çalışıyorsun ama dizide?
3 ya da 4.
Ha iyi, gene 3 gün sana kalıyor.
Tabii tabii ama gerekirse 5 yani ondan da sakınmıyorum.
Ha 5 de oldu oluyor.
Çünkü bizde şey çok fazla, mekan çok fazla.
O yüzden mi tiyatro yapamam diyorsun? Ha.
Yani mesela bir sahnede bir işiniz oluyor, o da gece 10.30'da oluyor.
Oo.
Olabiliyor bu da yani. Onu Yapmak lazım daha doğrusu. Kimseyi zor durumda bırakmak istemiyorum bu konuda da.
Tiyatro durumda bırakmıyorsun. O zaman tiyatro yapamayacak gibi mi görünüyorsun bu şartlarda?
Yapamıyorum ama özlemim var. Hatta geçen gün konuşuyorduk. Özlemiyor musun tiyatroyu? Özlüyorum dedim. Ne yapıyorsun? Çok basit dedim. Alkış plaklarım var benim. Onları koyuyorum dedim. Onları dinliyorum, dinliyorum gece. Selam veriyorum, yatıyorum dedim. Ne yapayım?
Bu arada Zafer abi müthiş fıkra anlatır. Bizim <laughs> sette Faruk Teber yönetmenimiz, canım benim. O da fıkra anlatmayı çok severdi ve sonsuz kapışırlardı. Bir de onu hatırlıyorum. Bir o fıkra anlatır, bir sen fıkra anlatırsın. Senin sohbetin dillere destandır bu anlamda.